<laughs> Biz parktayız. Ne oldu ya? Ay Allah, biberonlara bastın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ay, gözünden yaş da gelmiş. Gel annesi, gel gel gel. Gel gel annesi. Annesi nerede bunun ya? Bıraktı gitti. Hay Allah, gelsin annesi gelsin. Gelsin de alsın bunu, gel. Gel annesi, gelsin annesi.
Buradayım. Geldim ben.
Anne. Nereye gitmiş annesi?
Geldim ben.
Nereye gitmiş?
Buradayım ben.
Hayırlı akşamlar.
Gel bana.
<laughs>
Gel aşkım gel. Oo.
Tamam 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 tamam. Benim aşkım benim. Ay direksiyon dersinden çıktım. Bir yoruldum bir yoruldum ki vallahi. O parklar o kadar zor ki. Ay.
Hoppala.
Gel bakalım. Ay. Ay. Ana. Döktün mü?
<laughs>
Döktün mü?
Bıdım.
Ağaçlar ne güzel ya. Hava o kadar sıcak ki.
Niye yalan atıyorsun? Sen güzelsin.
Gölge yapmış ağaçlar.
Sen çok güzelsin.
Teşekkür ederim aşkım benim.
Buradan izlemesi daha güzel biliyor musun?
Ay.
Gerçi yanına gelip dokunsam daha ayrı da.
Vallahi. Bunlar da parkta oynadılar ben ders yapana kadar. Hemen burada eğitim alanı.
Gördüm ben seni ama bizi görür şey yaparsın diye şey yapmadım, yola çıkmadım.
He, öyle mi? He. Bayağı yolu da uzatmışlar ha.
Bıydık bıydık. Bak anneanne orada, gördün mü anneciğim?
Park işleri çok zor. Bakalım ne olacak. Bundan kalırım herhalde. <laughs> Ne
Geçersin geçersin sen.
Anne bak.
yavrum? Ne? He baktım.
Çek anneanneyi Sevalela. Anneanneyi çek hadi. Çek kuzum.
Ben çorapta gittim.
Anneanne nerede?
Anne ben çorapta gittim.
Git anne.
Çorap gitti.
Geç annem hadi. Tamam git anneciğim. Ayağın ıslanmasın yeter. Bir de ayağına bir şey batabilirse. Batarsa. Gel böyle aşkım.
Ay.
Aa, anne ne oldu?
Gel. Gel buraya.
Anneannen orada.
Gel anneanneye. Koş gel anneanneye.
Neredesin?
Gel.
Koş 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 koş. Evet, sütünü bırak da. Allah'ım.
Bir lokma, bir lokma. Bir lokma.
Gördüm seni arkadan. <laughs> Pakize.
Hadi bakalım yavrum.
Küçük Pakize.
Pakize.
Küçük Pakize. Ufak Pakize.
Hadi gidelim mi?
Haydi gidelim.
Hadi.
Kaç saattir dışarıdayız.
Evet.
Bir de çıktık, 1.30'da. Saat şu an kaç Musti'ciğim?
Hadi gel gidelim.
4'ü geçiyor.
Oo, 4'ü geçiyor. Ha. Ana.
Hadi bakalım.
Hadi biz gidiyoruz hadi.
Hadi gidelim. Hadi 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 gidelim hadi.
Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim hadi. Hadi yakalayın şunu.
Haydi.
Hadi yakalayın yakalayın.
Yavrum koş.
Hele şunlara hele hele. Annem.
3 ördek gidiyor, 3 ördek. Seval.
Cikcikler.
Nereye gidiyorsun kız sen? Kim aldı götürüyor seni?
Anne anne. Biz takipteyiz. <laughs>
Aşkım. Aşkım ben sizi hiç kucağımdan bırakmam aşkım. Ha durdun mu? Ama durdun mu?
Kapattı. Kapattı.
Durdu durdu.
Ha. Al şu çocukları ya. Ay kolum ağrıdı. Al şunları ya. Ay.
Anne sen ben taşıyacağım diyorsun, ondan sonra bana veriyorsun ya.
Al. Videoda öyle gösteriyorum yavrum.
Ay, tamam hadi gelin çocuklar ya.
Aman ay de, torun değnek aldı horun demişler. Uy.
Niye öyle yapıyorsun anlamadım ki.
Ha. Olsun yavrum sen çaktırma videoda. Bir şey olmaz. Kızlar takip edin Semiha Kani YouTube.
İnandınız değil mi?
Semiha Kani. Ha. Hani arabana?
Araba nerede?
Araba nerede?
Allah.
Sola sola ey Türk gençliği.
Aşkım burada aşkım. Kani.
Yavuz oyuncak istedi. Yavuz'a oyuncak alıyoruz.
Tamam bunları
Biz başka yere geldik. Hangisi?
Hangisini istiyorsun?
Onu alalım onu. Araba hastası. Erkekler büyüyünce de araba hastası oluyor. Evet, Yavuz'um dozer aldı. Yolu yapacaksın değil mi sen?
Anne.
Yolu yapacaksın değil mi aşkım?
Senin olsun.
Benim olmasın, sen kendine al.
Anne.
Tamam.
Heh. 3 tane araba aldık. He. Ana nasıl sarılıyor aldım diye. Uş. Yerim ben sana, kurban olurum yaradana.
Anne.
Evet, biraz sebze almamız lazım. Kısır için yeşillik. Tamam. Maydanoz var bahçede.
Var mı?
Var. Kıvırcık da var aslında. Gel Yavuz, buraya gel yavrum.
Annem buraya gel buraya.
Evet, alışverişimizi yaptık çok şükür. Şimdi de biz kasaya geldiğimizde bir tane genç delikanlı geldi. Ne yaptı? Çok ayıp ya. Cebinden bir tomar para çıkarttı arkadaşlar. Bozuk mozuk da vardı valla. Kıza dedi ki bir tane benimki dedi, geçebilir miyim dedi.
Kendini zengin gösteriyor demek ki.
Aynen. Çıkarttı, 100 TL verdi ve para sahteydi. Ondan sonra almadan evet tabii
Bir de havalı bir şey böyle. Havalı davranıyor.
Cebinden çıkardığı tomar para da
bir sürü bozuk.
bir sürü ve büyük ihtimalle öyle bozdura
Bozuk.
Öyle
Aynen öyle.
bozdura bozdura
gösteriyor ki şüphelenmesinler diye.
20 TL'lik ürün almıştı. Kız dedi ki bu para sahte dedi, ben alamam dedi. Ya falan dedi, böyle inceledi pişkin pişkin. Ondan sonra ve ürünü bıraktı, çekti gitti. Ama kız da öbür şubelere hep haber verdi.
Anneciğim koy anneciğim.
Önlem amaçlı. İşte öyle öyle paraya dönüştürecek. Biz şimdi eve gidiyoruz.
Tabii.
Yani diyeceğim arkadaşlar, ne kadar güvensiz bir ortamda yaşıyoruz gerçekten. Hani göz göre göre bu da bir hırsızlık yani.
ve cebinde o kadar para olmasına rağmen alacağı ürünü almayıp bırakması,
Evet, bıraktı gitti yani.
yani
O zaman öbür paralarla alabilirdi.
ben alıp gidecek zannettim. Hani o normalde orada tutup bir iki zopa
Evet.
Bence de.
yani şey yani polisi çağırıp hemen
Evet. Aslında bunları yakalamak, evet.
vermeleri lazım. Çünkü büyük suç.
Tabii.
Paranın ben bile uzaktan anladım yani.
Burada yapamadı başka yerde birisine yapar.
Tabii muhakkak yapacak, onu paraya dönüştürecek, normal paraya.
Evet.
Belki hani alsaydı diğer paralarla ya yanlışlık olabilir.
Yanlış ha. Çünkü ona da biri verdi deriz ama o biri vermemiş.
Evet.
Kendi alıp gelmiş.
Aynen.
Aynen.
Bariz ben buyum deyip gitti.
Böyle güvensiz ortam, tehlikeli ortamlar işte bir sürü şey. Biz de ışığın yanmasını bekliyoruz. Evet, biz geldik. Sevoş uyuyor. Dur yavrum. Evet, parmakçı Cello yakalandı.
Suçüstü yakalandı.
Sucuğun üstünde. <laughs> Afiyet olsun abici.
Sağ ol canım.
Ay canım benim. Biz de çok aç.
Mesaj attım.
Ha, görmedik.
Bakmadın.
Evet. Canımsın.
Ben dedim ki ya hazır yemek yapayım dedim.
Ay canımsın.
Onlar gelene kadar hemen bitireyim dedim.
İyi yaptın. İyi yaptın ama yakalandın.
Evet, yakalandım.
Planı iyi ayarlayamamışsın.
Çalışıyordum yavrum ya.
He. Tavuk yemi. 2 çuval aldık, 900 milyon onlar. Çayımız da var. Oh, şimdi ben buraya hemen fasulye falan atacağım. Biz de çok açız, dışarıda yemedik. Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi de bekliyorum. Ah, yanma.